Biz burada başlıyoruz uygulamaya.
Evet. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şeyde, e, güzellikle, estetikte kademe kademe, aşama aşama hepsinin e, ev kullanım ürünleri var ama tabii burası profesyonel bir yer. Burada işte medikal ve eğitimli kişiler tarafından hizmet alacaksınız. E, Şölen Akyıldız Beauty Akademi'de e, anlatmaya devam edeceğiz size. E, şimdi e, ben tabii burada e, ödülleri de görüyorum. Burada e, nedir acaba, bunları da bir sorabilir miyim?
Evet. Ee, kalıcı makyaj ödüllerim var benim.
Hı hı.
Ee, bu sene de var alacağım ödüller.
Evet.
Ee, her sene akademi belli kişilere ödüller veriyor. Belli kriterler dahilinde.
Hı hı.
Biz de ödüllü salonlar <laughs> arasındayız.
Evet değerli arkadaşlar, bu da bizim için çok hoş. Burada bunları görüyoruz arkadaşlar. E, bunlar böyle her yerde yıldızlar var gördüğünüz gibi. Şölen Hanım'ın soy isminde de var. Şölen Akyıldız'la arka tarafta da yazıyor. Sizin de yıldızınız parlasın. Tabii sağlıkla, estetikle, e, estetiğe sağlıkla kavuşun. E, güzelliğinizi e, zamanında müdahalelerle güzelleşmeye devam edin.
Devam edelim.
Yer çekimi bizi aşağı çekerken biz yıldızımız hep yukarıda olsun.
Yukarıya. <laughs> Evet.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok güzel enerjinizle geldiniz.
Çok sağ olun.
Çok güzel çekimler yaptık.
Evet.
Devamı da gelecek. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bak bakalım neymiş bu. Evet, çok güzel.